Üzerinde iki buçuk milyar dolara yakın varlık, Ethereum'u hızlandıran ve dev projelerin üzerinde inşa edildiği devasa bir blockchain ağı. Buna rağmen yatırımcısına tek kuruş kazandırmayan bir proje. Size bugüne kadar Arbitrum token'ı aldırmak için birçok şey söylendi ama kimse size asıl gerçeği anlatmadı. Bu videoda Arbitrum elli dolar olur mu sorusunun cevabını vereceğiz. Hayatımıza girdiğinde merkeziyetsiz uygulamaların önünü açan Ethereum birçok kişi için internetin geleceği anlamına geliyordu. Başta her şey yolunda giderken iki bin yirmi yılında başlayan N F T trendi Ethereum ağının bir anda hiç olmadığı kadar aktif kullanılmasına ve Ethereum'un kendini blockchain trilemmanın ortasında bulmasına sebep oldu. Blockchain'in kalbinde yatan en büyük tasarım problemi blockchain trilemma. Vitalik Buterin'in yirmi üç Mayıs iki bin yirmi birde The Limits to Blockchain Scalability makalesinde tanımladığı bu problem, merkeziyetsizlik, güvenlik ve ölçeklenebilirliğin herhangi birinden taviz vermeden hepsine aynı anda ulaşmanın neredeyse imkansız olduğunu söylüyordu. Daha iyi anlaşılması için gelin bu kavramları size kısaca açıklayayım. Merkeziyetsizlik dediğimiz kavram, herkesin ağa katılabildiği, tek bir otoritenin kontrolünde olmayan yapıları tanımlar. Güvenliğe geldiğimizde blockchain ağlarına yapılabilecek saldırılara karşı ne kadar dayanıklı olduğunu ortaya koyar. Ölçeklenebilirlik ise blockchain ağının milyonlarca kullanıcıya aynı anda aksamadan hizmet etmesi demektir. Örneğin Bitcoin güvenliği ve merkeziyetsizliği başarıyla sağlarken ölçeklenebilirlik konusunda sınıfta kalır. Diğer taraftan Binance Chain güvenlik ve ölçeklenebilirlik konusunda iyiyken merkeziyetsizlikte sınıfta kalır. İstisnalar olsa da tahmin edeceğiniz üzere birçok blok zincir güvenlikten vazgeçmemek uğruna ya ölçeklenebilirlikten ya da merkeziyetsizlikten taviz verir. İşte Ethereum'un karşı karşıya olduğu temel sorun da bu. Ethereum tıpkı Bitcoin gibi merkeziyetsizdir. Yani ağı yöneten tek bir kurum ya da grup yoktur. Dünyanın dört bir yanındaki binlerce validatör yani doğrulayıcı ağın işlemesini sağlar. Bu da Ethereum'u sansüre karşı dayanıklı hale getirir. Proof of Stake modeline geçişle birlikte Ethereum artık hem daha az enerji tüketiyor hem de ağ güvenliği için daha sürdürülebilir bir yapı sunuyor. Dolayısıyla güvenlik konusunda da güçlü durumda. Ama iş ölçeklenebilirliğe gelince Ethereum da tıpkı Bitcoin gibi sınıfta kalıyor. Çünkü ağdaki her bir işlem tüm doğrulayıcılar tarafından onaylanmak zorunda. Bu da saniyede yapılabilecek işlem sayısını sınırlıyor ve işlem ücretlerini yani gas fee'yi artırıyor. Yani ağda işlem talebi yükseldiğinde küçük yatırımcı için Ethereum kullanmak adeta lüks hale geliyor. Kısacası Ethereum güvenlik ve merkeziyetsizlikten taviz vermemek adına ölçeklenebilirlikten ödün veriyor. İşte tam bu noktada Arbitrum gibi Layer iki dediğimiz katman iki çözümleri devreye giriyor. Ethereum'un yüksek işlem ücretleri ve sınırlı işlem kapasitesi geliştiriciler ve kullanıcılar için büyük bir engel. Düşünsenize, bir N F T satın almak ya da DeFi Protokolüne likidite sağlamak istiyorsunuz ama işlem başına kırk elli dolar gibi işlem ücreti ödemeniz gerekiyor. İşte tam bu noktada bir çözüm arayışı başladı. Bu da Ethereum'un güvenliğini kullanarak işlemleri ana ağın dışında daha hızlı ve ucuz şekilde gerçekleştirmenin mümkün olabileceği birçok katman iki projesinin ortaya çıkmasını sağladı. Layer bir yani katman bir dediğimiz şey ana blok zincir ağıdır. Yani Ethereum'un ta kendisi. Layer iki ise bu ana ağın üzerinde çalışan ve işlem yükünü azaltan ikinci katman çözümleridir. Layer iki çözümleri işte bu ihtiyaçlardan doğdu. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin bir otoyolun trafik sıkışıklığını gidermek için paralel bir geçiş yolu inşa edilmesi gibi. Ana yolu tıkamadan işlemler yan yollarda daha hızlı ve daha ucuz şekilde ilerliyor. Biraz ileride ise yan yol ana yola bağlanıyor. İşte bu çözümlerden biri de ve belki de en önemlisi Arbitrum. Peki Arbitrum diğer Layer ikilerden nasıl ayrılıyor? Hangi teknolojiyi kullanıyor? Ve gerçekten Ethereum'un kaderini değiştirebilir mi? Ve belki de birçoğunuzun merak ettiği, videomun kapağında da okuduğunuz gibi Arbitrum fiyatı elli doları görebilir mi? Gelin bu sorulara birlikte cevap verelim. Ethereum ölçeklenemiyor dedik, işlem ücretleri yüksek, hız düşük dedik. Dolayısıyla bu problemleri çözmek için ortaya çıkan çözümlerden biri var ki adından çokça da söz ettiren Arbitrum. Arbitrum, Ethereum'un güvenliğinden faydalanarak işlemleri daha hızlı ve daha düşük maliyette gerçekleştirmek için geliştirilen bir Layer iki çözümüdür. Arbitrum, işlemleri Ethereum'un ana ağı dışında işler ama sonuçlarını ana ağa kaydeder. Böylece ana ağ olarak Ethereum'u kullandığı için güvenlik ve merkeziyetsizlikten taviz vermeden Ethereum ağı ölçeklendirilmiş olur. Arbitrum'un temelinde bir optimistic rollup teknolojisi yatıyor. Bu sistemde birçok işlem bir araya getirilir, sıkıştırılır ve tek bir veri paketi olarak Ethereum ağına gönderilir. Bu paket varsayılan olarak doğru kabul edilir. Yani optimizm, iyimserlik adı da buradan geliyor. Olur da bir işlem yanlış gerçekleşmişse ve biri itiraz ederse sistem bunu kontrol eder ve tekrar düzeltir. Bu sayede hem hızlı hem de güvenli bir yapı oluşur. Arbitrum'un Ethereum'u ölçeklediğinden, yani işlemleri hızlandırıp maliyetleri düşürdüğünden bahsettik. Ama anlamanız gereken en önemli noktalardan biri de şu. Arbitrum, Ethereum'un güvenliğini kullanır. Yani işlemler Ethereum ağına kaydedildiği için Arbitrum'da yapılan bir işlem aslında Ethereum kadar güvenilir olur. Layer iki çözümleri sadece Arbitrum'dan ibaret değil. Ethereum'un ölçeklenme problemini çözmek için yola çıkan birçok proje var. Ama her biri farklı bir teknoloji, farklı bir yaklaşım kullanıyor. Az önce Arbitrum'un Optimistic Rollup teknolojisini kullandığından bahsettik. Ama Zero Knowledge Rollup, sıfır bilgi kanıtı dediğimiz farklı teknolojilerde, farklı projelerde denenmeye devam ediyor. Ama bu bir başka videonun konusu. Z K Rollup'lar ve bu teknolojiyi kullanan projelerle ilgili içerik hazırlamamı isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Tamam, buraya kadar Arbitrum'un ne işe yaradığını ve hangi sorunu çözmeye odaklandığını anladık. Peki Arbitrum Token ne işe yarıyor ve Arbitrum ekosistemi içindeki yeri nedir? Daha da önemlisi, Arbitrum elli dolar olur mu? Arbitrum ağına baktığımızda gerçekten Ethereum'un ölçeklenmesi için önemli bir rol oynadığını kabul etmek lazım. Ethereum'un ölçeklenme sorununu çözen en güçlü Layer iki çözümlerinden biri. Hızlı, düşük maliyetli ve devasa bir ekosisteme sahip. Ama bu ağın kendi token'ı olan Arbitrum ne yazık ki yatırımcı açısından bakıldığında aynı parlamıyor. Çünkü Arbitrum token sadece bir yönetişim token'ı. Yani tuttuğun token'la oy kullanabiliyorsun. Evet evet, yanlış duymadın. Alınan kararlardan söz sahibi oluyorsun. Ama dürüst olalım. Kaç yatırımcı bu yönetişim oylamalarını gerçekten takip ediyor? Kaç kişi sırf bu yüzden token alıyor? Daha da önemlisi, Arbitrum token ağda aktif olarak kullanılan bir varlık değil. Arbitrum ağında yapılan işlemlerde gas ücreti olarak Ethereum kullanılıyor. Herhangi bir staking getirisi sunmuyor. Yakım mekanizması yok. E token'a olan talebi artıracak bir faydası da yok. En azından şimdilik böyle. Sadece elinde tutuyorsun ve fiyat yükselirse satmayı umuyorsun. Sence bu doğru bir yatırım mantığı mı? Kesinlikle değil. Yani yatırım dediğimiz şeyde bir değer yaratımı olur sevgili dostlar. Bir gelir beklentisi olur. En azından zamanla arzı azalsın ki fiyatı desteklensin dersin. Ama burada öyle bir yapı da yok. Token'ın değeri tamamen piyasanın umutlarına ve spekülasyona bağlı. Ve bu noktada ne yazık ki şunu söylemek gerek. Arbitrum token şu an için yatırım yapılacak iyi bir varlık gibi görünmüyor. Tek başına güçlü bir ağda var olmak o ağın token'ını değerli kılmıyor dostlar. Eğer o token'a işlev yüklenmemişse, eğer yatırımcı için bir fayda yaratmıyorsa o zaman bu sadece etiket oluyor. Arbitrum iyi bir proje olabilir ama bu Arbitrum token'ın yatırım yapılabilir olduğu anlamına ne yazık ki gelmiyor. Ve son olarak hem teknik hem de temel anlamda Arbitrum token'ın elli dolar olması oldukça uzak bir ihtimal gibi görünüyor. Bu yolculuk daha yeni başlıyor ve ben seninle birlikte ilerlemek için buradayım. Sen de fark yaratmak ve yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.